Gaziantep'te bir sokak düğününe gelinin eski eşinin yakınları tarafından düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi ölürken biri ağır toplam 4 kişi yaralandı. Olay Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Aydıntepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede yapılan bir sokak düğününe gelinin eski eşinin yakınları tarafından silahlı saldırı düzenlendi. Düğün alanına rastgele açılan ateş sonucu 5 kişi yaralandı. Olay üzerine düğün alanında büyük panik yaşanırken 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Silahlı saldırıda yaralanan 5 kişi çevredeki vatandaşların özel araçlarıyla Şehit Kamil Devlet Hastanesine kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan 3 çocuk babası Murat Kara yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Düğün evi cenaze evine döndü. Hastanede geniş güvenlik önlemi alındı. Olay sonrası düğün evi bir anda cenaze evine döndü. Düğün için toplanan kalabalık Murat Karı'nın ölüm haberiyle feryat ederek gözyaşı döktü. Öte yandan yaralıların tedavi gördüğü hastanede polis ekipleri tarafından geniş güvenlik önlemleri alındı. Silahlı saldırıyı yaparak kaçan zanlıları yakalamak için Asa Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri ekipleri tarafından geniş çaplı çalışma başlatıldı.